Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Emanet dizisi analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Aynı zamanda her bölümde olduğu gibi bu bölümde de birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. Videonun sağ alt kısmından altyazı seçeneğini ayarlayabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analiz bölümüne geçiyorum. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman Seher'den iyice şüphelenecek. Çünkü Yaman Seher'in bir para avcısı olduğunu düşünecek. Ama Yaman düğün gününe kadar hiçbir şeyi Seher'e belli ettirmeyecek. Bunun üzerine İkbal ve Zuhal Yaman'a yeni kanıtlar verecek. Yaman da Seher'in bir hain olduğunu sanacak. Bunun sonucunda da Yaman Seher'le evlenmekten vazgeçecek. Ama Yaman sonradan Yusuf için Seher'le evlenmesi gerektiğini anlayacak. Onun için de Yaman Seher ile bilerek evlenecek. Yaman her gün Seher'e küçük düşürücü hakaretlerde bulunacak. Seher de Yaman'ın kendisine neden bunu yaptığını anlayamayacak. Daha sonradan Seher gerçekleri öğrenecek ve kendisinin suçsuz olduğunu söylese de Yaman ona inanmayacak. Seher de bu olanlara dayanamayıp Yaman'ı terk edecek. Yaman da Seher'in kendisini terk etmesiyle çok üzülecek ve bir daha asla kadınlara güvenmeyeceğine dair yemin edecek. Önümüzdeki bölümlerde Yaman Seher'in ayrılığına dayanamayacak. Bunun üzerine Yaman gerçekleri araştırmaya başlayacak. Yaman gerçekleri araştırdıkça Seher'in suçsuzluğunu anlayacak. Ama Seher şimdilik maalesef onu affetmeyecek. Çünkü Seher'in kadınlık gururu incindiği için Yaman'ı affetmek istemeyecek. Kiraz ve Ali de yakında sevgili olacak. Onların sevgili olmaları tüm sorunları beraberinde getirecek. Çünkü Kiraz yine başına büyük belalar açacak. Eğer Kiraz işi olmayan işlere burnunu sokarsa bu onun sonu olabilir. Kiraz bu sefer kesin ölecek. Ali de bu ayrılığa dayanamayacak. Ali her gün üzülse de onun hayatına yeni birisi dahil olacak. Bu kişi de Kiraz gibi birisi olacak ve Ali'ye aşık olacak. Ali de Kiraz'a sahip çıkamadığı için yeni gelen kişiyi asla bırakmayacak. Yaman tüm sahte kanıtlara rağmen Seher'e güvenecek ve onunla evlenecek. Ama sonradan gerçekler ortaya çıkacak. Çünkü hiçbir gerçek uzun süre gizli kalamaz. Yaman'ın gerçeklere ulaşmasıyla birlikte artık tüm düzen değişecek. İkbal ve Zuhal'in planları başarısız olacak. Hatta Selim de amaçlarına ulaşamayacak. Yaman da İkbal ve Zuhal'e hak etmiş oldukları cezayı kendi elleriyle verecek. Bundan sonra İkbal ve Zuhal'i çok kötü bir son bekliyor. İkbal tutuklanıp hapse girecek. Zuhal ise tedavi için hastaneye gönderilecek. Bu süreçte Yaman Seher'siz yapamayacağının farkına varacak. Bu yüzden Yaman bundan sonra asla Seher'i yalnız bırakmayacak. Yani yakında güzel çiftimiz kavuşup mutlu olacaklar. Ayrıca artık Yaman asla Seher'i bırakmamaya söz verecek ve Yaman ne yaşanırsa yaşansın aşkı için mücadelede bulunacak.
Seher de bundan sonra daha dikkatli olacak. Diğer yandan Kiraz ve Ali'yi daha güzel günler bekliyor. Çünkü Kiraz ve Ali gün geçtikçe daha çok yakınlaşacak ve yakında onların sevgili olduklarını izleyeceğiz. Tabi bu birlikteliği gören İbrahim ve Kara da birlikte olmaya başlayacak. Artık Kara ve İbrahim'in de mutluluklarına şahit olacağız. Yani bundan sonra bizleri daha güzel günler bekliyor. Peki sizce Selim Seher'i Yaman'ın elinden almayı başaracak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yaman her zaman Seher'e güvenmeye devam edecek. Ama Zuhal ve İkbal'in son yaptıkları Yaman'ı düşündürecek. Çünkü en son Yaman Seher'den az da olsa şüphelenmişti. Ama Yaman tamamen Seher'e güvendiği için gerçekleri araştırmayacak. Önümüzdeki bölümde Yaman ve Seher'in düğün hazırlıkları tüm hızıyla devam edecek. Yaman, Seher'in yorulmaması için tüm düğün hazırlıklarını kendisi hazırlayacak. Seher de Yaman'a yardım etmek için ona desteklerde bulunacak. İlerleyen bölümlerde düğün günü gelecek. Yaman ve Seher de bundan dolayı çok heyecanlanacak. Seher bir peri kızına benzeyecek. Yaman da bir prens gibi olacak. İkbal ve Zuhal ise Yaman'ı kandıramadıkları için çok sinirlenecekler. Zuhal de Yaman ve Seher'in evleneceğini bildiğinden sinir krizleri geçirecek. İkbal ise Zuhal'in durumunu görüp daha da öfkelenecek. Ayrıca İkbal, Kırımlı mirasının sahibi olmak için hemen harekete geçecek. İkbal, Zuhal'i Yaman'ın yanında gönderecek. Zuhal de yeniden Seher'in bir para avcısı olduğunu dile getirecek. Yaman da Zuhal'e yeniden kızacak ve onun söylediği hiçbir şeye güvenmeyecek. Ama son olan olaylar Yaman'ın iyice şüphelenmesine neden olacak. Çünkü önceki bölümde hatırlarsanız İkbal ve Zuhal yeni bir plan yapmıştı. Zuhal, Seher'in banka hesabındaki paraların hepsini Selim'e göndermişti. Ama bundan Seher'in hiçbir haberi yoktu. Önümüzdeki bölümde İkbal Selim'i arayacak. İkbal yine Selim'i kışkırtıp onun devreye girmesini sağlayacak. Selim de Seher'i gelinlikler içinde gördüğü için hemen devreye girecek. Çünkü Selim Seher'i Yaman'a kaptırmak istememekte. Bu yüzden Selim de gözünü iyice karartacak. Bunun sonucunda da Selim Seher'i oyuna getirecek. Seher de her şeyden habersiz Selim'in tuzağına düşecek. Selim ise tüm kanıtları Yaman ve İkbal'e gönderecek. Yaman da ilk başlarda kendisine gösterilen kanıtlara bir anlam veremeyecek. Yaman ardından Seher'den iyice şüphelenmeye başlayacak. Yaman'ın kalbine düşen bu şüphe onu günden güne kemirecek. Bunun üzerine Yaman her şeye rağmen Seher'e güvenmeye devam edecek. Ama Seher'e hiçbir şey söyleyemeyecek. Çünkü onun bu konudan dolayı üzülüp yeniden yıpranmasını istemeyecek. İlerleyen bölümlerde Seher Yaman ile evlenecek. Yaman ve Seher'in ilk günleri çok güzel geçecek. Yaman Seher'le evlendiği için çok mutlu olacak. Tabi bu evlilik formalite olduğundan Yaman Seher'e dokunamayacak. Hatta ikisinin yatakları ayrı olacak. İkbal'in planı tutsa da tutmasa da bu evlilik gerçekleşecekti. Zaten Yaman ve Seher'in her defasında Yusuf için evleniyoruz demeleri bunu kanıtlamakta. İkbal ve Zuhal'in planları tutsa bile artık Yaman eskisi gibi olamayacak.
Yani evli ama iki kızgın çift izleyeceğiz. Yaman sonradan gerçekleri öğrense bile Seher onu affetmeyecek. Bu sefer de ayakları üzerinde duran gururlu bir Seher izleyeceğiz. Seher de af dilemeye çalışan bir Yaman'ı göreceğiz. Yaman ve Seher tüm çabalar sonucu birbirini affedecek. Hatta çiftimiz gerçekten evlenip mutlu olacak. Tabi bundan sonra İkbal ve Zuhal'in de sonu gelecek. Çünkü Yaman onların hain olduğunu anlayacak. Bunun sonucunda da İkbal ve Zuhal konaktan kovulacak. Kiraz Ali ile birlikte daha çok zaman geçirecek. Bunun sayesinde çiftimiz arasındaki bağ daha da güçlenecek. Tabi onların arasındaki bu birlikteliği Sultan Hala engellemek isteyecek. Çünkü Sultan Hala Kiraz'ı Ali'ye yakıştırmıyor. Ama sonradan Sultan Hala hata yaptığını geç de olsa anlayacak ve çiftimizin sevgili olması için çabalayacak. Bundan sonra çiftimiz mutluluklarının keyfini sürecek. Dizimizin son bölümünde Seher kızgınlığını Yaman'dan daha fazla saklayamamıştı. Yaman bu konuşmadan dolayı Seher'in kendisini sevdiğini düşündü. Sonrasında Yaman Seher ile konuştu. Seher'in kendisini kıskandığını anlayan Yaman'ın bu durum çok hoşuna gitti. Çünkü Seher Yaman'ı sevdiği için onu kıskanıyordur. Bu yüzden Yaman Seher ile daha çok yakınlaşmayı deneyecek. Hatta Yaman Seher aşkını itiraf etmek için çabalayacak. Bu itiraf biraz zor gibi gözükse de Yaman sonunda Seher'e aşık olduğunu söyleyecek. Çiftimizin aşklarını ilan etmeleriyle aralarındaki yakınlık farklı bir boyut kazanacak. İkbal bu yakınlığı görünce sinirlerine hakim olamayacak. Ayrıca Selim de İkbal ile işbirliği içine girdi. Çünkü Selim en son Seher'i gelinliğiyle görmüştü. Selim onu öyle gördüğünde adeta beyninden vurulmuşa döndü diyebilirim. Bu yüzden Selim İkbal ile buluştu ve Seher ile Yaman'ı ayırmak için bir plan hazırladılar. Tabi bu gelişmeye İkbal çok sevinecek. Nedeni de Selim'i kullanarak planlarının başarılı olacağını düşünmesidir. Sonradan Zuhal konağa geri döndü. Tüm sahte kanıtları hazırlayan İkbal bunları Yaman'ın görmesini sağlayacak. İkbal'in sahte kanıtları Yaman'a göstermesiyle birlikte hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü Yaman bu sahte kanıtlara inanacak ve Seher'in kendisini kandırdığını düşünecek. Seher de bu suçlamalara dayanamayıp konaktan ayrılacak. Bu yüzden Seher kendisine herkesten uzak bir hayat kuracak. Tabi Yaman'ın pişman olduktan sonra Seher'e yeniden kavuşması çok zor olacak. Biraz geç de olsa Seher'in Yaman'ı asla terk etmeyeceğine yemin edecek. Seher yaşanan tüm olaylardan dolayı kendisini çok kötü hissedecek. İlk zamanlar Yaman'la görüşmek istemeyecek. Fırat ve Ali de asla Seher'in Yaman ile görüşmesine izin vermeyecek. Çünkü Seher'in tekrardan üzüleceğini düşünmektedirler. Ama Arif Baba olaya dahil olacak ve Yaman'ı affetmesi için Seher'i ikna etmeye çalışacak. Seher de yaşanan her şeye rağmen Yaman'a bir şans daha verecek. Yaman ve Seher sonunda tekrardan kavuşacak. Bu güzel habere bir sürpriz daha eklenecek ve bu evlilik gerçeğe dönüşecek ve sonunda Yaman ile Seher'in çocukları olacak.
Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz bana ve dizimize destek olmuş olursunuz. Ayrıca bildirimleri açarak yeni videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.